Güzel olabilir. Bakayım ne demişler.
Bakayım şunu.
Bir şeyler bulduk çocuklar.
Resimdeki kadının kim olduğunu söyle.
Bir dakika, ne dedi o?
Bakayım şunu.
Bir şeyler bulduk çocuklar.
Ya terlik koymuş ya.
Resimdeki kadının kim olduğunu söyleyebilir misin?
Oh tabii. O resimdeki kadın benim.
Ortadan ikiye ayrılıyor ve kıç tekrar suya düşüyor. Geminin burnu batarken kıçı aşağı...
Anlat bize Ruth.
Karı gördü amına koyayım, ne anlatıyorsun yazmış ya.
Bunu dinlemek istiyor musunuz Bay Lovett?
Çünkü Amerika'ya gidiyoruz dostum.
Tam yol ileri Bay Murdoch. Bu kızın motorlarını açalım biraz.
Lütfen anlatır mısın?
Ee, belki çocuğa küçük bir şey verseniz iyi olur.
Elbette. Aa, Bay Lovejoy, yirmi dolar yeterli olur.
Sevdiğin kadını kurtarmanın karşılığı bu kadar mı yani?
T R'de iyi para abla.
Şimdi dikkatle izle.
Aa, bu çok iğrenç.
Hadi sen dene. Bu ne böyle?
Affedersiniz efendim. Bir buzdağı uyarısı daha geldi. Bu kuzeyden geldi.
Sağ ol Sparks.
Siz şey izlediniz mi? Evrim Ağacı'nın Titanic mevzusunu.
Merhaba Jack.
Aç gözlerini.
Hey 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 hey! <laughs> Eyvallah. Altıma sıçtım amına koyayım. Tövbe tövbe. <coughs> Aa o sahne. Buhar arabası. O hareket icat edilmiş miydi o zaman?
Hoşçakal.
Aa evet. Lee, şuna bak. Çocuktaki şansa bak.
Bizden daha iyi ısındıkları
Aptal orospu çocuğu öpüşen çiftlere bakacaksın. Önüne baksan batmayacak dedik. Orospu çok çok.
Çarpacak! Filikalara önce kadın ve çocukları yerleştirelim efendim.
Panik yaratmamak için neşeli bir şeyler çalalım. Düğün dansı.
O serserinin fahişesi mi olacaksın?
Senin karın olmaktansa onun fahişesi olmayı yeğlerim.
Oo!
Hayır diyorum sana!
Oy iyi koydu.
Lütfen dur.
Asansöre bin, en alt kata in. Sola dön. Mürettebat koridorundan geç. Sonra sağa ve
Bunu koyup unuttum ben zaten. Kurtarmaya gitsem B on iki devreye girmişti. Sol, sağ, sonrası yok amına koyayım.
Ah tanrım, çok soğuk, çok soğuk. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun.
Dengeyi bozmayın! İndir!
Rose!
Adam!
Rose! Rose koş!
Herkes batan tarafın diğer tarafına gitsin, ağırlık oluşsun, dengelesinler, yardım çağırsınlar. Bunu da ben mi söyleyeceğim demiş herif ya.
Hazır! Hazır! Şimdi! Sen çık ve orada kal Rose.
Aa geldi o meşhur tartışmalı sahne. İkisi sığar mı sığmaz mı?
Orada kal. Seni bilmem ama ben bu konuda White Star Line'ı uzun senden bir şey isteyeceğim.
<laughs> Ne olur. <coughs>
Bir filika. Jack.
Rose bak yüzüyor.
Ben de dahil olmak üzere sudan altı kişi kurtarıldı. Ama artık Jack Dawson'dan altı kişi kurtarıldı.
Of. Kenara kaysan yedi olabilirdi amık.
Ama artık Jack Dawson adında bir adam olduğunu ve beni kurtardığını biliyorsunuz. Bir insanın
Güzel ya. Şimdi film sahne. Sus lan. Sus. Film sahnesiymiş. O Regret adamımdır. Güzel videoymuş ama sevdim. Titanic'i izleyesim geldi ya.